Kur'an, insanların yaratılışının temel amacını Allah'a kulluk etmek ve ona ibadet etmek olarak belirtir. İnsanların dünya üzerindeki varlık sebeplerinin Allah'a yönelmek, onun emirlerine uymak ve onu yüceltmek olduğunu ifade eder. İyi insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize kulluk edin ki takva sahibi olasınız. Bakara Suresi 2-21. Bu ayet, insanların yaratılışının temel amacının Allah'a kulluk etmek olduğunu vurgular. Allah, insanları ve cinleri yalnızca kendisine ibadet etmeleri için yarattığını belirtir. Ben cinleri ve insanları yalnızca bana kulluk etsinler diye yarattım. Zariyat Suresi 51-56. Kur'an, dünya hayatının geçici olduğunu ve insanların burada sınandıklarını belirtir. Bu sınav, insanların Allah'a olan imanlarını, sabırlarını ve doğru yolda kalma kararlılıklarını test etmek içindir. Hanginizin daha güzel işler yapacağını denemek için ölümü ve hayatı yaratan O'dur. O güçlüdür, bağışlayandır. Mülk Suresi 67-2. Bu ayet, hayatın bir sınav olduğunu ve bu sınavın amacının insanların daha güzel işler yapma kapasitesini ölçmek olduğunu açıklar. İmtihan ve sorumluluk. Kur'an'da, insanların yeryüzünde halife olarak yaratıldıkları belirtilir. İnsanların Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak yeryüzünde adaleti ve doğruluğu sağlamakla sorumlu oldukları anlamına gelir. Hani, bir zamanlar Rabbim meleklere, ben yeryüzünde bir halife yaratacağım, demişti. Melekler, orada bozgunculuk yapacak, kan dökecek birisini mi halife yapacaksın? Oysa biz seni övgü ile yüceltip kutsuyoruz, dediler. Allah, ben sizin bilmediklerinizi bilirim, dedi. Bakara Suresi 2-30. Bu ayet, insanların yeryüzünde Allah'ın temsilcileri olarak yaratıldığını ve yeryüzünde adaleti sağlamakla yükümlü olduklarını belirtir. Kur'an, insanların doğru yolu bulmaları için hidayet rehberi olarak gönderildiğini ifade eder. İnsanların Allah'ın emir ve yasaklarına uyarak dünya ve ahiret saadetini kazanmaları için yol gösterici bir kitap olduğunu açıklar. Bu kitap, mutlak gerçeğin ta kendisidir. O, muttakiler için hidayettir. Bakara Suresi 2-2. Bu ayet, Kur'an'ın doğru yolu bulmak isteyenler için bir rehber olduğunu ve insanlara doğru yolu göstermeyi amaçladığını belirtir.
Allah, yeryüzündeki tüm nimetleri insanlar için yarattığını ve bunları doğru ve adil bir şekilde kullanmalarını istediğini belirtir. O ki yeryüzündekilerin tamamını sizin için yarattı. Sonra O, göğe istiva etti, onları yedi gök halinde düzenledi. O her şeyi bilendir. Bakara Suresi 2-29. Bu ayet, yeryüzündeki nimetlerin insanların faydalanması için yaratıldığını ve insanların bu nimetleri doğru bir şekilde kullanmaları gerektiğini ifade eder.